bir, iki, üç zincir çektim ve bakın şu yuvamın içine bir, iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve şöyle tam köşeye iç battığım yere batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, başına doladım. Aynı yere tekrar batıp bir trabzan yaptım. Şurayı örneğimi döndürüyorum. Arkadaşlar şu şekilde burayı dolduruyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir ve şu zincirimin içine batarak arkadaşlar bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Örneğimi döndürdüm. Şimdi şu yuvamın içine dolduruyorum. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir. Şu iki kanadı yakalıyoruz. Şöyle sık iğne yaptık, içine pimpirik yapmış olduk. bir, iki, üç, dört. bir, iki zincir. Şimdi bu yuvamın içine bir sık iğne. Şu trabzanlarımın içine batıyorum ve ilmeklerimi şöyle kaydırıyorum arkadaşlar. Ve şu yuvamın içine üç zincir çekerek şimdi şu yuvanın içine dolduruyorum.